Merhaba arkadaşlar, MasterChef iki bin yirmi beş haftanın üçüncü takım oyunu ile ekranlara gelecek. Bu videomuzda fragman incelemesiyle birlikte üçüncü takım oyunu kimin kazanacağı ile ilgili analizlerimi paylaşacağım. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. MasterChef iki bin yirmi beşte zorlu pota sonrası veda eden isim Eylül oldu. Eylül'ün vedasından sonra mavi takım beş kişi kaldılar. Kırmızı takım ise haftaya altı kişi olarak devam edecek. Haftanın üçüncü takım oyununda İtalyan mutfağından yemekler yapılacak. Takımların İtalyan mutfağından yedi farklı yemek yapmaları gerekiyor. yedi yemekten en az dört tanesini daha başarılı yapan takım haftanın üçüncü takım oyununu kazanan taraf olacak. Mavi takım bir kişi eksik olduğu için daha çok zorlanacaktır diye düşünüyorum. Bireysel olarak baktığımızda ise istatistikte üst sıralarda olan yarışmacıların çoğu mavi takımda. Bu yüzden iki takım arasında dengeli bir mücadele olacaktır diye düşünüyorum. Konu İtalyan mutfağı olduğu için Danilo Şef daha çok titizlenecektir ve yarışmacılardan kusursuz yemekler bekleyecektir. İki takımın genel durumuna baktığımızda bu oyunu kazanmaya yakın takımın kırmızı takım olduğunu düşünüyorum. Kırmızı takım kazanırsa mavi takımda Barış, Sezer veya Çağatay potaya giden isimler olabilirler. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce haftanın üçüncü takım oyunu hangi takım kazanır? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.